Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine Rust'ta kaldığımız yerden Vales'e devam ediyoruz. Şimdi efendim burada hayvan gibi bağırabiliyorum. Evin boş olduğunu anlamışsınızdır. Ben şu fish trap'e bir bakmaya gideceğim. Daha demin koydum ama
<laughs>
tereddüt bakacağım bir. Bu arada fark ettiyseniz zaten video aralıkları belirli, hani e, arda arda çekmeye çalışıyoruz. Nedeni ise zaten belli. Güzelim Rust'ın vibe'ları. Şimdi bir, bir şey soracağım.
Ve şey ev patlamasın.
Aynen. Şimdi burada balık olacak mı? Open diyor.
Herhalde. Olmasa niye koysunlar?
Small station.
Dibop.
Abi çok saçma ya. Şey, şeye benzeyecek. Neydi o oyunun ismi? Dur. Ee, ba- balık botu falan kullanıyorlar. Otomatik balık tutuyordu. Neydi ismi onun? Sanalika ha, Sanalika.
Buna takılıyordun sen.
Onda da balık mı aklıma o geldi.
<laughs> Sana
Kanka pencere falan yapacağımızı sanmıyorum. Yap ana bak ping fırladı ha. Hı. Koydun mu kapıyı?
Koymadım.
Hayır. Bir geldi gitti bende. Lag'a denk geldin galiba.
Koyamıyorum.
Niye koyamıyorsun lan? Demir çerçeve ihtiyacı oluyor olabilir mi?
Evet. Tamam. Aa dur çünkü ilk komut açık.
<laughs> Koyup yıkıyorsun.
O yüzden geri alıyor.
<laughs> Oo, bu ne yoksa şey mi bu? Ha, normalmiş. Bunlar modellemeleri güzelleşmiş.
Beni kapı.
Bir de bende şey full'de değil ha. Grafikler full'de değil diye biliyorum. Full'e alınca gençler drop oluyor videoda. Daha iyi bir ekran kartına geçersek düşünebiliriz. Open. iki yüz iki demir. Tamam lan bayağı. kırk sekiz tane de şey high quality. Tamam.
Şifre bir iki üç dört.
Şifre?
bir iki üç dört.
Tamam.
Bir an sonra değiştirmiyor.
Okey. Al şuradan yetki.
Bence bunu
Elektrik çarptı. Tövbe tövbe. Hah. bir iki üç dört de daha güzel bir şey yapabilir misin lan? Rastgele biri gelse bile açabilir şu anda.
değil.
Şurada bir atmat var, ben onları bir alayım. Bekle. Senin yapamadığın şeyi yapıp o atı indireceğim evlat.
O at o at değil. O at şimdi alırım tabii.
Abelo, abelo. Ah, yakalayamadım. Dur. Kısrak. Bak bak suya nasıl giriyor namussuz. Ya bırak ya, ben nereye kovalayacağım?
<laughs> Akbil'in
Oğlum bari bir suya girince bir duraksasa falan lan.
Domuz falan bulalım da.
Hı?
Domuz bulalım. Ok yapalım.
Ah. Baltamı fırlattım mı? Geri aldım.
Derili. Aa burada şey var, at var. Ben mızrak.
Ya ok mok bir şey yap, mızrak yap, fırlat kafasına ya. Onunla mı uğraşılır?
Ben fish trap'ime gideceğim. Ben inandım abi, ondan bir şey çıkacak. İçine üstüne gelince E'ye basılıyor biliyor musun fish trap'te? Onun gözükmeyen kısmı var. Çiftlik yapacağım ben ileride. Yalnız serverda hani fazla hayvan yazıyor değil mi? Şurada da atmat var.
Evet. Aa, domuz.
Abi burada bir şey yok. Bunun içine bir şey mi koyuyor? Yem koyuyoruz mu acaba? Düşünmedim onu.
Koyuyorsundur.
Şimdi bak, bu gerçek hayatta bunun olayı ne gençler biliyor musunuz? Balık su, balık su suya giriyor.
Balık içine tak.
Buradan giriyor. Daha sonra balıklar çok süper zeki hayvanlar olmadığı için e, çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Ama şöyle bir şey var. Bunun yarısı yok. Yani benim yaptığım tuzağın diğer yarısı yok. Ve
İki tane yanına koyup böyle birleştiriyor olabilir misin?
evet olabilir işte, onu düşündüm. İçine de seed koydum. De, neyse o zaten öylesine yaptığım bir şeydi. Daha sonra bir çiftliğini mifliğini yaparız. Şimdi bana odun verebilir misin birazcık fazla? otuz iki odunum kaldı çünkü. Ops. Şu anda videoda küçük bir drop olmuş. Heh, tamam düzeldi. Gençler dediğim gibi ara sıra drop oluyor. Oyunun serverından kaynaklanan bir şey. Ben de normalde oyun donmuyor. Güzel. Geliştirmeye başlayayım mı? Yapacağımız bir şey var mı?
Yok herhalde. Var mı?
Yani duvarları geliştireyim yoksa anladın sen. Water ne, bu ne demek lan? Water prefer place campfire will be killing.
Yeni şeyler var ya.
Nasıl lan? Temizlemeye yarıyormuş. Ne alaka o? Çok saçma.
Evdesin değil mi?
Evet evet. A floor grill mi?
Kumaş toplayıp geleceğim.
Bir dakika craftla bakayım.
Zemin. Yok, çatı çatı.
yüz elli metal. E zaten bu olmuyor muydu?
Zaten sınırsız mesela.
Bu o yüzden değil ya. Floor diyor. Hani şey asma çatı gibi bir şey bu. Tamam neyse ben şuraları geliştirmeye başlıyorum. Vales.
Aç lan.
Kaça geliştiriyor? yüz elli. Oğlum çok fazla lan.
Metal mi?
Çok fazla istiyor da. O kadar metalimiz yok.
Benim üzerimde beş bin var.
Hı, gel eve. Güzel olacak gibime geliyor.
Kumaş arıyorum ya. Kumaş bitkisi gördün mü hiç?
Ney bitkisini?
Kumaş.
Hayır. Ha bende bir tane var. Bende ne- yirmi sekiz kumaş var ama hiçbir işe yaramaz ki. Ha, üstümdeki üstümdeki önemli.
Yar.
Ne var?
Bana yirmi dört tane var.
Tamam gel o zaman eve.
At.
Geldin mi? Ha, niye T P atıyorsun lan?
Evet.
Ev çok mu uzaksın?
Evet. Aradım ben.
Üşendiğinden değil mi? Seni gittin ısır. Şimdi bir dakika. Bunu buraya bırak. Ee, bu. Abi full doldurdun mu sen buraları ya?
Pumpkin koydum ben.
Hmm. Yalan. Evet bunu, bunu tamam. Çekirdekleri çıktı.
Seedlerini koyken
Bunu ya. Seedlerini koyarız. Hatta ben direkt şuraya ekeyim.
hepsini ekme de bir tane kalsın.
Foto, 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 foto.
Çünkü onu parçalayabiliyorlar. Ya da kırıyoruz.
Tamam.
Ama kabaklara şeyimiz olmaz.
Evin önüne fırlattım. Kabaklara ben şey.
At.
Ee, üniforma.
T P at.
Tamam, kaç kere atacaksın?
Etmedin ki birinci sınıfı.
Ettim oğlum.
Etmedi.
Ettim.
Yani lag'a girince falan et.
Olabilir. Buraları full demir yapmamız lazım evlat. Gelir. Gelir misin artık? Tam bin beş yüz demir daha geldi. Güzel. Şu çerçeve yapayım.
Kumaşları alabilir miyim?
Efendim?
Kumaş.
Al attım. Sende pişmiş miydi lan demirler? Vay namussuz.
Evet.
Bendeki demirler bitti. Bismillah, bak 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 hele bak bak bak, tövbe tövbe. Coştu çocuk. Hmm, şimdi bana odun atacaksın, hadi at. Bekliyorum. Bekliyorum evlat.
Atıyorum.
Bu kadar zor olamaz. Oğlum Cloud burada, niye almadın?
I don't
Ne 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 bir daha söyle bakayım.
I didn't see.
Ha, çakal. <laughs> Ee, şimdi bir kat daha çıkalım mı?
Olur.
Yoksa şimdilik yeter mi? Bence pencereli bir kat çıkalım. Yoksa normal bir kat mı? Düşün lan.
Yani pencereye çıkalım.
Ben niye hızlı koşamıyorum lan? Ha. Böyle iyi mi pencereli?
Bak ne yap. Bakayım.
İyi mi? Köşeler saklanmak için, ortalara ateş etmek için.
İyi.
Okey.
Gel bir. Bak oyuna gelmiş.
Bekle. Sen öyle saçma saçma şeylerle uğraş, değil mi?
Dur lan.
Abi ben bu saçma şeye kumaşımı harcadım.
Hı, neredesin? Hani? Oğlum dediğim şey buydu, yıkama şeyi diye.
Onu mu dedin?
Aynen bunu diyordum.
O şey suyu temizliyor olabilir mi?
Aha işte aynen. Open. Container, right. Container bir şey bir şey. Ya arıtma olabilir mi acaba? Ben şu balıkları kontrol edeceğim.
Olabilir. Suyun kaynağı temizliyor.
Oka. Şimdi. Şu bakalım. Birkaç tane balık tuttuk mu, tutmadık mı, yoksa ben onun içine yem mi koymak gerekiyor? Onun içine seed koydum. Bence seed'e gelirler diyecektim, gelmemişler. Çok saçma. Yık lan bunu. Dikkatimi dağıtıyor burada. Yeah, direkt fish trap olarak geldi lan. Okey. Neredesin? Pişt.
Şimdi şey kumaş arıyorum.
Oğlum niye? Yine ne ihtiyac- ihtiyacım var?
Yanlışlıkla kullandım. O saçma şey yaparken.
Yanlışlıkla mı?
Bakmadım ne olduğunu direkt yaptım.
Aa, burada bir duvar ters duruyor galiba.
Demiş trap yapsın.
Kanks. Ee, nasıl ters çevireceğiz bunu? Okey. Tamam.
Headphone yok mu ya? O T P at.
Hı? Burada bir arkadaş var.
T P at.
Aa, yardım et. Yardım et. Adam aldı.
T P at.
Adam aldı.
Öldün mü?
Hayır tabii ki de. İçeri girdim.
T P at.
Kapımın önünde. T P. Nasıl? Bir daha yolla. T P A mıydı? Ne yazıyorduk lan?
Evet T P.
Yüksek katlardayken kabul edemezsiniz diyor.
Evet sevinç olman.
E, zemindeyim zaten.
Daha et. Attım şimdi.
Allah Allah. Kapıyı çalıyor beni hatta. Hı. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Şşt. Amaç. Ha, ne oldu? Öldürelim mi?
Bekle içeri falan yavaş.
E, pencereden atlayıp öldürelim oğlum.
Evde.
Gel.
Ölürüz falan. Bırak silah yapayım.
Yardımlık bir şey var mı?
Yardımlık bir şey var mı diyor? Yalan. Ben ona ok attım. Bizi öldürecek. İnanma ona. Vallahi.
Bekle. Sakın silah yapıyorum.
Çıkabilirsin şu an, kapı boş. Şu an te- tekrar geliyor.
E, silah yapacağım.
Ya ben salak yere niye tırmanamıyorum?
Öldürelim diye. T hesap. Sen mi öldün?
Hayır, öldürüyorum şu an. Öldürdüm. Çok pro hareketlerle. Çok pro hareketlerle.
Ben silah yapıyorum.
Sen uğraş öyle.
Çek çek. Bayıltıp bayıltıp kaldıracaktım sana.
Ih, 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 ih. Dur be, iyice. İyice böyle vıcık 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 öldüreyim, bekle. Tamam. Anam yok oldu. İtemleri düştü, alalım. Öldürünce için içindeki itemler boşalıyormuş. Onu fark ettim. Tamam. Sen anca silah yap. Lufit burada adamın üstüne ninja taktikleriyle atlasın.
Ben geleceğe yatırım yapıyorum.
Şu attıklarımı bir, bir şeyler yapalım ya. Boş boş envanterim doldu. Nereden geliyor lan silah sesleri? Oha. Kanka demirleri ne yaptın? Merdiveni falan geliştirsene. Şu tabanları falan da. Gel buraya. Ses nereden geliyor biliyor musun? Şu tarafı galiba. Denizin tarafından geliyor. Aynen aynen. Oha, orada bir inşaat var bak. Gördün mü? Denize kale yapıyorlar. Allah. Ne, ilgiyi buraya mı çekmeye çalışıyorsun sen?
Korkmadığımızı göstermek istiyorum.
<laughs> Ulan maalesef. Üstümüzü kapatayım mı?
Yapı ha.
Okey. Ee, dur iki tane çıkış vereceğim ben. Biri böyle olsun. Dur. Bak. Bekle. İçeriden çıkış olsun hatta lan, dur. Heh, bu iyi. Böyle olsun. Sen şu yaptıklarımı demir yapar mısın? Bana odun lazım. Pişt. Odun. Odun. Odun.
beş yüz var.
Kaç var?
Lazım ederim yani.
Bir sen hallet onu ya. Allah lazım şu an. Ben üstümdeki güzel şeyleri bırakıp çatışmaya gidelim mi?
Al silahını.
Adamsın. Alamadım lan. Hı. Mermi. Aferin, aferin. Şimdi ben üstümdekileri bırakmak istiyorum. Ha, full dolu mu bunlar?
Ekleyebildiğini ekle.
Bir dakika.
Ekle.
Taşları maçları bırakmak lazım oğlum. Hı.
Tamam. Wooden spear'ım iki tane olsun. Demire ekle.
Aletleri de bırak. Kazma yap.
Silah elime al. Tamam. Bırakacak yer yok ki koç.
Sen de yap.
Benim odunum o, odunum da olmadığı için bunu bırak, bunu bırak.
Çünkü yapamıyoruz.
Tamam ya, yeter herhalde. Suları da iç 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 iç.
Kazma yapalım.
İç abi suları iç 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 iç. Tamam. Bunları da ye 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 ye. Ye. Ya evin içine fırlatsak bir şey olmaz herhalde. Hadi gel.
Al yapsın chest.
Tamam tamam bir şey yok. Ben hazırım. Evlat. I'm so ready.
Kazmanın altına bıraksın mı?
Hı?
Kazma bırak.
Aynen aynen. Şey eski baltamalar falan kaldı. Hadi gel. Birazcık aksiyon zamanı. Zaten videonun sonuna doğru da geliyoruz. Go.
Evet.
Oğlum gel evin arkasına gel. Na- nasıl o kadar hızlı kaybetmeyi başarıyorsun sen beni?
Ay sana bakmıyorum ki kanka pumpkin ek.
Evin arkasına gel. Gel. Şuradan geldi. Ve hala oradalar çünkü ev yapıyor. Gördün mü bak adamın çatıdaki adamı.
Neredeler?
Deniz kenarına bak.
Nerede?
Bak.
Bu mu?
Aynen. Ya ama yapma öyle şeyler. Niye ilgi çekiyorsun ki? Helikopter mi geliyor? Şuranın içine bakacağım, merak etme.
Geldi ölecek. Atla oranın içine.
İçeride şey yok. Yok yok bir şey yok. Yerde biri var.
Gel.
Sen misin? Woohoo! Biri beni vurdu ama. Biri beni fena vurdu.
Arka.
Biri beni fena vurdu. otuz bir canım var. Aa bir tane daha var. Aa! Aa! Sen misin lan o?
Helikopter.
Zıpla bakayım bir kere.
Sen bana mı sıktın? Ben şu an ben de pumpkin ya.
Hayır ben sen. Sende pumpkin mi var?
Uzaktan gözükmüyor.
Evet bu sen misin? Ha tamam, Allah kork. Aynen pumpkin işi ters oldu. Adamlar orada. Vurdum bir kere. Ama canımızı doldurmamız lazım oğlum. Var mı bir şey?
Hem şey geldi.
Hı?
Gel sende kalma var mı?
Ne var mı?
Kanama.
Anlamıyorum.
Kanama.
Yok. Kanka şey var onda, dikkat et. Ee, spa, e, ince uzun silah var. Dikkat et, dikkat et, yanına gidip sıkacağım. Fena vurdum.
Oo! Oo, ağzına ağzına vurdum, headshot verdim.
Eşyayı al.
Hı?
Ben çok yakınlaştım evde.
Çok yakınım şu an.
A S at.
H S mi? Öldü mü?
Bak duvar koydu. Onu da vurdu.
Abi H S attım yine. O ses çıktı.
Ben de. Ama uzaktan ya. Bak hemen duvar koydu. Korktunuz mu?
Korktunuz mu de. Kanka duvar mı var yapabiliyoruz mu ya?
Gel. Evimizde laf yapmışsınız. Mesela bak bak bu kadar bizim ev.
Ah öleceğim öleceğim.
Kaç.
dokuz canım var. dokuz canım var.
Adama es attım ama.
Düşeceğim şimdi, beni kaldır tamam mı?
Adama yine es attım.
Ölmüyor lan bunlar.
Daha çok.
Kanka düşeceğim şimdi.
Yani canların çok az kalıyor ve kaçıyor abi.
Bana yemek memek bir şey var mı ya? Bandaj bandaj.
Demek.
Yemek veya bandaj bir şey ver. Kana var çünkü.
Demek.
Adamsın. Adam...
Demek az.
Onu almıştım.
O yüz seksen saniye.
Aa bir dakika bir dakika, aklıma bir şey geldi lan. Kitlerde şey vardı. Sen beni koruya dur.
Adam yine es attı. on beş can var.
Slash kit, yapı, avcı, revolver, kamp, sağlık.
Sağlık.
Kit, sağlık.
Ben aldım dur sen alma.
Ben de aldım dur. Abi. Bu aynen tamam güzel.
Avcı da var mı?
Abi güzel bastık aslında adamları.
Yalnız kötü. Kaç kere. Bir de vurdu öldüm.
Öldün mü? Nasıl öldün Vales?
T P at. De vurdu. Aynı anda vurdu.
Vurdum.
Kabul et. Çok erken savaş.
İş, inşa izi varmış dur. Ağzıma sıçtı şu an. Bekle. Tamam.
Bekle, kaçırıyor. Hala kaçırıyor.
Öldüm.
Heh.
T P atacağım.
Bekle, building block da hala ya. İlla söveceğim şimdi ha.
Altı.
Heh, tamam şimdi at. Tamam. Kanka güzel bir silah getirsen var ya.
Şarjın yok mu?
Hı? Geldin mi?
Daha
Silahını almaya gideceksin mi?
öldüm.
Nasıl, tekrar mı öldün?
Başkası öldürdü.
Kanka T P at. At tekrar. Hadi oğlum at lan.
Doğayım mı sen? Beklemedi de. Veremem. Çok erken gitmedik mi şeye, aksiyon?
Ha?
Aksiyon için çok erken değil.
Yo bence gayet iyi. Yani adamların bir şeyi yok diye gittik.
Yalnız Pardon.
Sen silahlarını falan al, gel geri dönelim. Bir kaybımız olmadı.
Yok. Attım tekrar.
Tekrar mı attın?
üç blokta doğmuş.
Tamam. Eksi iki H P nedir abi ya? Saçmalığa bak. Boka, yar boka yaramıyor ki. Sakın ayağa kalkıp zıplama.
Tam neydi o? İlk yardım şey.
Adam sıkıyor, dikkat et.
Nerede öldüm lan?
Sen nerede öldün? Gel götüreyim seni.
Bak yine bu. Bandaj var mı?
Hı?
Bandaj.
Bandajım var, gel yanıma. Sen burada ölmedin mi?
Bak burada.
Fena vurdum. beş H P vurmuşum, Allah beni kahretmesin.
Yok gibi.
Yok mu eşyaların?
Aldım.
Ha, aldın mı, gel.
Göremeyecek.
Geri çekilelim mi?
Hangi açıdan gitsek? Ha bak şuraya gidelim.
Şu tarafa doğru.
Kayanın arkası. Ha görüyor şu an. Gel şuradan. Pompalısı var oradan da.
Kanka biz biz düzgün silah yapıp gidelim ya. Gel.
Aynen olmuyor zaten.
Vallahi hani beş H P beş H P vurdum maksimum o da. Yetiş.
Ay H S attım on falan vurdu.
On vursak bile adam habire zaten hem cam şeyi basıyor. O yüzden geri dönüyorum. Ama savaşacak bir ekip bulduk. Güzel oldu. Gel, bence gayet güzel. Hatta videoyu burada bitirelim, gel. Evet gençler, e, videoyu burada sonlandırırım.
Ön set on.
Aynen setom çekmeyi unutmayalım. Daha fazlası için lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.